Hı hı.
Liköre Diyarbakır'da roh diyorsunuz.
Roh.
Neden?
Şimdi e, kitabı yazmadan zaten yani iki bin on altıdan beri ezbere yaptığım likörleri dahi e, not defterime kaydettim. Hani ok-, e, okura en iyi reçeteyi verebilmek adına e, bunu yaptım. Fakat e, kurgularken kitabı Amida'nın sofrası kadar net değildi kafam. Yani orada biliyordum. Şurada başlayacağım, buğdayla başlayacağım, ekmekle bitireceğim biliyordum. E, likör için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bayağı bir sancı çektim ilk e, başlamadan önce nasıl başlamalıyım diye. Tabii bu arada ben e, Ermenice kaynakları da çok taradım Diyarbakır özelinde. E, o ana kadar fark etmediğim bir şeyi ki defalarca okumuştum o kitabı. O an fark ettim. Roh. Roh, Diyarbakır Ermenileri ruh, İspirto'ya verdikleri ad, alkole verdikleri ad. Mesela ve bu hıncuyk. Hıncuyk da ziyafet şölen. Erkeklerin kendi aralarında yaptıkları ziyafet şölen var, kadınların kendi aralarında yaptıkları var ve bunlar kayda geçmiş. Ermenice kaynaklarda kayda geçmiş. Ve e, inanın şimdiki kadın bizden daha modern yaşıyorlar. Yani düşünün kadınların gündüz e, bir arada toplandığı, yendiği içildiği, küfelerle evine taşındığı. Şimdi mümkün mü bunlar?
İçki içildiği.
<laughs> İçki içildi ve küfelerle hakikaten evlerine taşındı.
<chuckles>
Ve bu hiç hiçbir e, hiç toplumun hiçbir kesimince yadırganmadığı bir şey. Yadırgamadığı bir şey. Roh. E, Menekşe, yani Ermenice şöyle Manuşagi roh, e, Arduçi roh, Kakuleyi roh. Bunlar e, direkt e, spiritin aslında e, Türkçeleştirilmiş hali ve kelime olarak roh da biliyorsun İstanbul hoki deriz biz ya da boki, boki, hoki, boki. E, spirit için. Yani bir likörün rohtan evrilme sürecine geçti. Yani böyle bir net, netleşti ve böyle başladım.